Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'da Shelly'yi seçtim arkadaşlar. 6 seviye benden. Şöyle elmas kapmacadan ufaktan olaya girelim arkadaşlar. Evet. Oyun aranıyor. Başlayalım arkadaşlar ufaktan. İnşallah ilk anda pokumuz çıkmaz. Wi-Fi zayıf mı? Kasmıyor. Of of. Canıma bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya bakın. Şimdi Geronimo. Çok güzel ama ya. Evet arkadaşlar. Geride kaldık. Şuraya bakar mısınız? Adeta yerlerini almışlar arkadaşlar. Evet evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Senin yapacağın işin içine ben sıçayım. Wi-Fi zayıf arkadaşlar. Wi-Fi. Wi-Fi. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. İki. Gitme, gitme, gitme. Öldüm arkadaşlar yine. Bu oyun arkadaşlar benden taşak yaşıyor. Of of of. Gel lan Shelly. Söylediğim gibi arkadaşlar bu roundda geri kaldık. Diğer rounda geçelim. Çok güçlüler arkadaşlar. Çok güçlüler demeyelim. Bizim takım arkadaşlarımız zayıf. Geride kaldık. Evet. Yenilgi. Evet arkadaşlar. Tekrar oynaya basacağım ama bu gerizekalılık gelecek. Evet, gelmedi. Tekrar oynaya basabilirik arkadaşlar. Bilirik. Evet. Devam edirik. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi ölmesem iyidir. Ağzına sıçtığımın oyunu. Ayşe gel. Ayşe. Koru beni Ayşe, Ayşe, Ayşe. Ayşe'yi de öldürdüler arkadaşlar. Yine geri kaldık bak. Ayşe, Ayşe gel buraya Ayşe. Şuraya bakın arkadaşlar. Wi-Fi'de zayıf, özür. Şuraya bak. Şu ağzına sıçtığımına bak. Geri kaldık arkadaşlar. Ayşe gel benimle Ayşe. Ayşe korkma. Ayşe, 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 Ayşe. Ben öldüreni ben de öldüreyim kardeş. Çabuk ol gel buraya. Shelly. Rosa, Rosa gel buraya. Rosa. Oraya senin ben gelmişini geçmişini. Yine öldüm. Of ya arkadaşlar.
Çok zayıflar bunlar. Ayşe, Ayşe, Ayşe. Aferin sana Ayşe. Lan Ayşe. Şunu öne atsan ne olur lan Ayşe. Tamam, orada durun. Orada durun. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Orada durun. Ölürsen sizin Ayşe'nin. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Of ya arkadaşlar. Birini öldürmüş, biri kalmıştı. Evet, fena gitmiyoruz biz de. Sen geriye git. Geriye. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Of ya arkadaşlar, of ya. Lan Rosa, sen ne yapıyorsun? Şimdi geri kalırsak senin ben. Senin ağzına sıçtığımın çocuğu. Wi-Fi de zayıf. Dünyanın en bahtsız videosu arkadaşlar bu. Sıçtığımın ağzına. Şuraya bakar mısın arkadaşlar? İkincidir oynuyorum. Videoya başlamazdan önce kaç kere oynadım? Bir tane bende, evet. Bir kere lan, bir kerecik. Şu Shelly ile arkadaşlar gerçekten oynamak çok zor. Çıkış yapayım arkadaşlar. Elmas kapmacadan şu Amerika şampiyonlarından bir gideyim arkadaşlar tek. Çok mallar arkadaşlar. Bu benim takım arkadaşlarım çok mal. Evet. Ayşe'ye ki tövbe tövbe. Küfür yok arkadaşlar bizim kanalda. Evet. Ne koyduk. Her gün videomuz gelecek inşallah. Lan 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 lan. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ne oldu, ne oldu lan? Ne oldu? Senin gibiler işte böyle yok ederler. Gel, gel buraya, gel buraya, gel buraya sen. İşte sizin gibileri böyle yok ederler yavrum. Lan, lan sen ne yapıyorsun? Lan. Asabımla oynama. Bozma asabımı, bozarım seni. Neyse arkadaşlar, çok kötü espriydi. Şunu da alırsak çok iyi olacak ve aldık. 10 tane hesaplaşma. Şurada pusacağım arkadaşlar çünkü adını bilmiyorum. <clears throat> O karakter biraz güçlü. Neyse gel lan senin de Azer. Neyse. Burada. Neyse burada değil. Benden korkuyor şurada. Değil. Gördüm gördüm gördüm. Kaçma benden. Kaçma senin. Lan öldün ki sen. Öldün ki sen. Sonunda arkadaşlar. Hesaplaşmalarda arkadaşlar bir numarayım, üstüme yoktur. Ama arkadaşlar neye gelince sıçtık.
Hesaplaşmalarda. Ne hesaplaşmalar neymiş? Elmas kapmacadan. Şuradan arkadaşlar savaş topuna da girmek istiyorum. Hiç uzatmadan sözü. <clears throat> Oyuncu aranıyor. Ara oyuncuyu, oyuna başlayalım kardeş. Evet arkadaşlar. Yine Ayşe mi geldi? Hayır, Ayşe değilmiş. Gel lan buraya. Orman çocuğu. Bak bak. Şu. Şunu da öldürdüm. Lan sizin ben. Mal gibi. Hepsi mal. Şuna baksanız arkadaşlar. Şu gol atarsa seni sizin ben söyleyecek söz yok arkadaşlar. Görüyorsunuz da ne kadar mallar. Of ya, of ya. Ultiyi basmak istiyorum ama inşallah gol atar. Tok atacak. Pah açacak arkadaşlar. Şu oyuna çektiğim kadar azabı. Gel lan buraya. Wi-Fi zayıf. Of ya, ölürsem çok ağlarım. Şuraya bakın arkadaşlar, öldüm. Wi-Fi zayıf olmasaydı sizin ben... Neyse söylemeyeceğim. Küfür yok, küfür yok. Kendimi çok zor tutuyorum arkadaşlar. Şimdi şu karakter. Oh, oh, oh. 216 canım kaldı. Lan gider misin? Of ya, of ya. Neden bu kadar zayıfız lan? Şuna bak, şuna bak. Of ya arkadaşlar, of. Bütün bahtsızlıklar benim bulur. Dünyanın en şanssız videosu 1. Bunun devamı gelecektir arkadaşlar. Wi-Fi bir taraftan beni vuruyor. Takım arkadaşlarım bir taraftan. Sen ağzına sıçacağım lan. Yakışıklı. Ne yakışıklı? Lan gel sen buraya. Lan gel buraya. Öldün ki sen. Öldün ki. Ben de öldüm ki. Of ya. Of ya arkadaşlar. Hepsi şu gerizekalının yüzünden. Of ya. Of ya. Hepsi şu gerizekalının yüzünden arkadaşlar. Yakışıklıymış sana ben Amerika'ya gönderirim ama neyse. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bütün takım arkadaşlarım bana gelen mallar, umarım sizde de bu mallar yoktur. Şu kutuyu da açayım.
Evet, bonus iyi geldi. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atın. Şu mallara da bir derslerini verelim arkadaşlar. Oynamaya bilmiyor musunuz? Oynama lan, oynama kardeşim. Of ya. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.